Evet, merhabalar efendim. Sorumuz şu. Ya bu Amazon satış ortaklığı iyi güzel de ya internet sitesi mi kuracağız şimdi? Ne gerek var? Ya bunun internet sitesi kurmadan olmuyor mu arkadaş bu şey? Ya başka bir başvuru tekniği ne bileyim, İlla ki olmazsa olmazı mı yani bu internet sitesi? E gelin isterseniz bunu bir konuşalım arkadaşlar. Gerçekten internet sitesi lazım mı değil mi? Başvururken nasıl bir başvuru yapabiliriz? Bunun üzerine bir konuşalım. Öyleyse vakit kaybetmeden başlayalım efendim. İyi seyirler. Arkadaşlar bazen videoların altına yorum geliyor. İşte site kurmadan olmuyor mu bu iş? Özellikle bir de kayıt aşamasını gösterdiğim videoların altında bu sorular geliyor. Örneğin bir Japonya mı İngiltere miydi neydi onunla ilgili ve Amerika, yani Amazon nokta com üzerinden affiliate hesabı açmak için bir videom vardı kanalda. Onun altına da bu yorum geliyor. İnternet sitesi kurmam şart mı? Ya daha internet sitesini kurarken bile üşeniyorsan içeriği nasıl üreteceksin ayrı bir merak konusu ama yine de şu durumu bir ele alalım arkadaşlar. İnternet sitesi kurmak gerçekten gerekiyor mu? Arkadaşlar zaten e, şimdi affiliate yapabilmeniz için, Amazon'da satış ortağı olarak çalışabilmeniz için yapacağınız temelde iki yöntem var. Bir, doğrudan affiliate marketing hesabı açmak. Size gösterdiğim yöntemle. Bir ikincisi de influencer programına katılmak. Şimdi influencer programında eğer ki Instagram kitleniz kalabalıksa, YouTube kanalınızın abonesi çoksa tamam, bu yapılabilir veya Facebook grubunuz veya Twitter'ınız, eğer yoğun bir takipçiye sahipseniz bunu e, influencer hesabınız üzerinden S T L vesaireyle uğraşmadan açabilirsiniz. Bunu daha önceki videolarda söyledim. Zaten kendim de tekrarlıyorum. Farkındayım ama yapacak bir şey yok. Ee, bunun üzerine arkadaşlar tabii sayı nedir? Rakam nedir? Bu influencer hesabını açmak için belirli bir abone sayısı gerekiyor mu derseniz arkadaşlar benim gördüğüm, okuduğum kadarıyla Amazon bununla ilgili net bir bilgi vermiyor. Ee, buna karşılık eğer ki influencer olarak belirli bir takipçiniz, kitleniz yoksa mecburen arkadaşlar illaki normal bir affiliate sistemine, yani hani Become an Affiliate e, programı yazıyor ya aşağıda, o linki tıklayıp o bağlantıyı tıklayıp o şekilde affiliate hesabı oluşturmanız lazım. Bu da ikinci yöntem ve bu ikinci yöntemi yaparsanız, ki videolarda anlattığım yöntem budur, İki tane şeye ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Ya bir blog sitesi hesabı, bir blog siteniz olacak ya da arkadaşlar ikincisi bir mobil uygulamanız olacak. Bu ikisinden birine sahip olmanız şart. Bunun için yapılacak hiçbir şey yok. E tamam, ben bir web sitesi kurdum. Oraya işte atlatmak amacıyla bir blog sitesi kurdum. Kayıt oldum.
Ben şimdi sosyal medya hesaplarından bu paylaşımları yapamaz mıyım? Ürün paylaşımı yapamaz mıyım? Ya tabii ki yapabilirsin. Ee, yapabilirsin ancak doğrudan Facebook hesabına, Instagram hesabına, YouTube kanalına başvuramazsın. Olay bundan ibaret. Ya ilk etapta ben şöyle söyleyeyim size, ilk satışım ben e, Facebook gruplarında paylaştığım link aracılığıyla yaptım. Ki satış geldi ve onaylandı da, yani onaylanma noktasında bir sıkıntı yaşamadım. Ama burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Blog sitesi kurmak zorunda kalacaksınız. Çünkü diyelim ki Facebook'ta satış yapsanız bile, ki benim gibi, ben ilk satışımı bundan yaptım ama devamını getiremedim. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sürekli paylaşımda bulunmanız lazım. Gruplara katılmanız lazım. Grup yöneticilerin bir kısmı paylaşımınızı onaylıyor, bir kısmı onaylamıyor. E ya böyle çok fazla çetrefilli durum var, bu bir. İkincisi, daha fazla kitleye erişmek için daha fazla post paylaşmanız gerekiyor. Daha fazla ürün paylaşmanız gerekiyor. Daha kalabalık gruplara yönelmeniz gerekiyor vesaire. Ama burada da sizi grup yöneticileri onaylasa bile paylaşımınızı Facebook diyecek ki ya kardeşim bir dakika, sen dakikada bir ürün linki paylaşıp duruyorsun. yirmi paylaşımdan mı otuz paylaşımdan sonra mı? Ya tam rakamı bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi yanıltmayayım sizi ama belirli bir paylaşımı geçtikten sonra da hesabınız banlanıyor Facebook tarafından. Anlatabiliyor muyum? Ve şunu da göreceksiniz. Hakikaten çok yorucu bir şey yani Facebook'ta link paylaşıp ürün satmaya çalışmak. Dediğim gibi çok fazla link paylaşmanız gerekiyor. Hadi sahte hesaplar oluşturayım dediniz, bilmem ne yaptınız. Sürekli değişik hesaplar üzerinden bunu e, linkleri, ürün linklerini paylaşıyor olsanız bile inanılmaz derecede yorucu ve efor kaybı. Ve burada da yavaş yavaş şuna gidiyorsun. E şimdi paylaşıyorsun, satış gelmiyor. Paylaşıyorsun, satış gelmiyor. Sürekli bir efor sarf ediyorsun. Sürekli bir çaba sarf ediyorsun. Sonuç alamıyorsun. Ve diyorsun ki ya bu işler yalanmış deyip bir noktada bırakıyorsun yani. Başına böyle bir durumda gelebiliyor. Bu yüzden arkadaşlar blog sitesi kurmanın birçok avantajı var. Blog sitesini kurduğunuzda evet, burada da hadince sonuç alamayacaksınız. Özellikle organik trafik çekerek bir şeyler yapmak istiyorsanız, or, hani ben aman cebimden para gitmesin, aman reklamamı para harcayacağım, ne gerek var, S E O yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım. E şimdi S E O yapmanız da arkadaşlar çok e, ucuz bir şey değil. S E O yapmanız için de zaten reklamlara ihtiyacınız olacak. Onu da söyleyeyim. Ama zamanla organik trafik gelmeye başladıkça artık ve sitenle olan et, sitenle kullanıcılar arasındaki etkileşim arttıkça sen artık daha az reklama çıkmaya ihtiyaç duyacaksın. Bu bir. İkincisi, işler daha az yorucu olacak. Emin ol daha az yorucu olacak. Aynı zamanda gelir modellerini de arttırmış olacaksın. Bu yüzden arkadaşlar blog sitesi kurmaktan e, taraf hani kaçınmayı gerektirecek bir durum yok. Dediğim gibi Facebook paylaşımımız ya hepi topu bir tane link paylaşıyorum. bin beş yüz kelimelik, iki bin kelimelik, üç bin kelimelik içerik yapacağım ama iki tane linki paylaşsam olmuyor mu? Daha basit değil mi diye düşünüyor olabilirsin ama daha basit değil. İnan değil. Çok daha yorucu. E, günün büyük bir bölümünü Facebook'ta sağda solda link paylaşarak geçiremez.
Bu da bir noktada sıkıcı oluyor. Ve her şeyden önce çok eğlendiğini bile düşünsek, çok basit olduğunu bile düşünsek, belirli bir paylaşımdan sonra ban yiyeceksin zaten. Yani devamını getiremeyeceksin ki. E devamını getiremeyeceğin bir şeyi, e, sürdürülebilir olmayan bir şeyi yani iş modeli olarak görmen yani çok anlamlı değil. Ha yani biz bu durumda şey yapmayalım. Sosyal medya hesaplarını, YouTube'u, Instagram'ı, Facebook'u kullanmayalım mı? Ya kullan tabii. Kullan ama hani bilmen gereken şey artık e, motivasyonun şu olmalı. Yani blog sitesini kurmak zorundasın. Blog sitesini kurmadan yönetemezsin. Ama yani başkalarının e, bir de şöyle bir durum da var. Başkalarının ürünlerine, e, ürünlerinin linkini paylaşıp onun adına çalışacağına ya kendi blog siteni kur, kendi içeriklerini oluştur ve kendi içeriğinin kullanıcılarla etkileşime girmesi için o içerikleri Facebook gruplarında paylaş. Bu senin için daha faydalı olacaktır. En azından sitendeki etkileşimi arttırma şansın var. Tabii ki bu kurmuş olduğun blog sitesinin içeriklerine uygun olan grupları keşfetmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Ya böyle olduğu müddetçe ilerlemen daha kolay olacak ve senin için de daha keyifli bir süreç olacak. Ya doğrudan insanın hani e, Facebook'ta zaten reklam verdiğim sırada da şunu fark ettim ki bazen Amazon ürünlerini e, desteklemek amaçlı Facebook'a da reklam verdim ki şimdi kafanı karıştırmak istemem onunla. Doğrudan Amazon linkini verip de e, bunu reklamlarla paylaşmak çok kolay bir şey değil. E, orada da e, hesabın banlanabilir. E, en güzeli bir blog sitesine ürünü inceleyen bir içerik yazıp bunu post olarak Facebook'ta paylaşıp daha sonra reklama çıkman daha mantıklı olur ama neyse. O bölümleri belki ilerleyen zamanlarda tartışırız. Ee, dediğim gibi başkalarının ürünlerini, başkalarının hizmetlerinin reklamını yapacağına kendine ait olan bir şeyin e, reklamını yap. En azından dönüş sana olsun. Yani çünkü Facebook'taki kullanıcıların arkadaşlar ürün satın alma potansiyeli oldukça düşük. Neden? Adam ürün alma gibi bir niyeti yokken birden karşına çıkıyorsun. Birden karşısına çıkıyorsun. Yani belki o adam ne bileyim e, o an için parası olmayabilir, ürünü beğenmeyebilir. Yani e, hedef kitleye erişmek, nokta atışı yapmak Facebook gruplarında çok daha zor. Onu size söyleyeyim. Ama yine de trafik çekmek açısından evet faydalı olur. Özellikle blog siteniz için. Bakın blog siteniz için. Aynı zamanda etkileşime dönüştüğü zaman arkadaşlar blog siteniz için de bir avantaj olur. Ee, bu yüzden illaki Facebook grubunu kullanacaksınız. Amacınız link paylaşmaksa bence postunuzu oluşturun arkadaşlar kendi blog sitenizde ve bunun e, Facebook'ta paylaşımını yapın. Daha mantıklı olacaktır. Daha kazançlı olacaktır sizin için. Onun dışında çok e, Facebook'ta doğrudan Amazon ürün linklerini paylaşmak e, verimli bir e, yöntem değil. E, çünkü O ürüne hitap eden grubu buluyor olsanız bile insanlar o an için satın alma ihtiyacı e, bulunmayabilir. Aynı zamanda mesela kalabalık gruptasın. Kalabalık grupta Facebook linkini paylaşıyorsun. Facebook'ta linkini paylaşıyorsun ama senden sonra e, çeşitli postlar paylaşan kişilerin altında kalıyor. Beğeni vesaire yorum almadığınız müddetçe de o genellikle hep altta kalmaya <laughs> mahkum oluyor ve sizin emeğiniz de boşa gidiyor açıkçası. Dediğim gibi blog sitesi kurmaktan kaçınmayın arkadaşlar. Blog sitesi gerçekten önemli. Bir kere her şeyden önce blog sitesini kurmak zorunda kalacaksın. Çünkü Amazon affiliate'ine kayıt olmanın başka bir yolu yok. Ha, mobil uygulama geliştiriyorum, mobil uygulama yazıyorum diyorsan ki ileride bunu yapacağız. Ki şu an Java ile Java eğitim serisine başlamamızın da sebebi oydu. Ee, gelecekte arkadaşlar ilerleyen zamanlarda e, mobil uygulamalar da geliştireceğiz. Ki o mobil uygulamaları geliştirirken yazdığımız kodları niye yazdığımızı anlaman için zaten o Java e, eğitim serisi var. Umarım takip edersin. Onlar senin için bayağı bir faydalı olacaktır. Her neyse konudan şimdi sapmayalım ama e, Amazon'da satıcı hesabı, daha doğrusu affiliate hesabı oluştururken dediğim gibi iki tane e, olasılık çıkacak karşına. Ya mobil uygulamayı E, mobil uygulamanı belirteceksin orada ya da blog siteni belirteceksin. Facebook grubun, Instagram'ın, YouTube'un da kalabalık bir kitle varsa e, tamam, o da olur. Influencer'a da katılabilirsin. Ama ilk etapta eğer ki bir kitleniz yoksa hmm, oldukça zor. E, doğrudan e, Amazon ilk önce hesabınızı aktif hale getirip daha sonrasında banlayacaktır yüksek ihtimalle. Ha, bence hiç e, bir şekilde buna girişmenize gerek yok. Blog sitenizi kurun derim. Buna böylece bir cevap vermiş olayım arkadaşlar. Umarım yararı olur. E, blog sitesi kurmanız sadece Amazon açısından değil arkadaşlar. Aynı zamanda sizin gelir modellerinizi arttırmak açısından da çok önemli bir şey. Ya sadece bu işi biz evet Amazon Affiliate'i anlatıyoruz ama ya aslında bu kanalın amacı şu. İnternetten gelir yöntemleri neler? İnternetten gelir yöntemlerinin yapabileceğin ne tür iş modelleri var? Bunların hepsini tanımlaman lazım. Yazdığınız içeriklerle evet Amazon ürünlerini destekleyebilirsin ama orada mesela e, yazacağınız bir içeriğe göre değişir bu ama e, şöyle söyleyeyim size, internette hizmet sağlayıcı kişiler de gelip sitenizde, tabii ki bunların çok yoğun bir trafik aldığınız zaman söz konusu olabilir bu. Adamlar mesela YouTube kanalını tanıtmak için senden e, bir içerik yazmanı isteyebilirler veya e, düşünsenize şimdi internetten gelir yöntemleriyle alakalı neler var? Mesela freelance olmak var değil mi? Freelance için en iyi programcılar, freelance için en iyi yazılımcılar, freelance e, olarak çalışan en iyi e, grafikerlerle alakalı bir içerik oluşturduğunu düşün. Bu insanların da burada reklam vermesi söz konusu. Ya evet düşük bir ihtimal.
Ama hep geleceği görerek, geleceği düşünerek e, yapmamız gerekiyor bu iş modelini. Yoksa sadece basit bir link paylaşımından ibaret değil e, blog sitesi kurmak. Yani sadece bunun için bir araç olarak görme. E, blog sitenle yapabileceğin birçok şey var. Birçok şey var. Google reklamlarını yerleştirirsin, bu bir gelir. Amazon satış ortaklığı bir gelir. Sadece Amazon satış ortaklığını düşünme. Clickbank'i düşün. Clickbank'le alakalı biliyorum Türkiye'den şu an kullanıcı almıyorlar. O sorun ne oldu onu da bilmiyorum açıkçası. Ee, Clickbank'te örneğin bir satış ortaklığı programına kayıtlıysan veya Max Bounty'ye kayıtlıysan, <coughs> Admitad'da kayıtlıysan, e bunların hepsinin için affiliate linklerini paylaşmak, affiliate, ürü, affiliate olduğun ürünleri desteklemek için blog sitesi kurman oldukça önemli. Ya bunların hepsinden para kazanmak duran yerde sen sadece link paylaşıp Amazon'un satış ortaklığından falan gelir elde edeceksin. Ya tek bir iş modeli yok ki. Niye at gözlüğü takarcasına sadece Amazon satış ortaklığına odaklanıyorsun? Ya satış ortaklığı dediğiniz şey ya blog, blog siteniz üzerinden para kazanacağınız birçok yöntem var. Ya tamamen bir reklam panosu arkadaşlar blog sitesi. Tamamen bir reklam panosu. Sadece Google reklamları veya Amazon'un bir iki tane ürünüyle alakalı bir şey değil bu. Bu oldukça kritik bir şey. Ya bence o yüzden böyle blog sitesi açmaktan e, kaçınmayın ya da buna ne, nasıl diyeyim size üşenmeyin yani. Ha, e, şöyle bir şey diyorsan e, benim cebimde param yok işte ya da ne bileyim e, şu an bu iş modelini tam olarak bilmiyorum. Blogdan nasıl para kazanılır bilmiyorum. Ya da blog sitesi tamam kurayım da ya şimdi alan adı lazım, hosting lazım, bunları satın alacağız. E bana dönüşün olacak ki ben bunlara para vereyim diyorsan e, ücretsiz yöntemleri dene. Ücretsiz olarak blog sitesi kurmayı düşün. Yani illaki para harcamak zorunda değilsin. Onu söylemeye çalışıyorum. O yüzden blog sitesi kurun arkadaşlar. Çok fazla bunda üşenmenizi gerektiren bir durum yok. Zorluğu da yok zaten artık eskisi gibi. Hani kodlama yapmanız yok, bilmem e, JavaScript bilmeniz, C S S, e, H T M L beş falan bilmeniz gerekmiyor ki. Bilmiyorum ama tabii ki senin seçeneğin ama dediğim gibi sadece göstermelik de olsa bir site açmak zorunda kalacaksın Amazon satış ortağı olmak için. Sonra linklerini alıp evet Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da paylaşırsın ama e, çok da verimli olmuyor açıkçası. Blog sitesi kadar verimli olmayacaktır. Bence bu iş modelini yapmayı düşünüyorsan e, bunu da bir göz önünde bulundur. Son olarak şimdi bazen şey geliyor. Amazon'da satış yapmayı düşündün mü? Amazon sat-, Amazon'da satıcı hesabı açtın mı? Ya da işte arbitraj falan yaptın mı gibisinden çeşitli sorular geliyor. Arkadaşlar bunlarla ilgili de konuşuruz. Onu da gelecek bölümlere bırakayım. Amazon affiliate marketing mi, dropshipping mi? Nasıl olsa her ikisi de böyle para harcamadan yapacağım bir iş modeli gibi görünüyor. Gerçekten öyle mi değil mi? Diğer iş modelleriyle beraber affiliate'i de kıyaslarız ki kıyaslanacak bir şey değil. Bu iş modelleri hepsi birbirinden farklı arkadaşlar.
Neyse, onu da haftaya bırakalım. Bir sonraki bölümde de böyle bir sohbet, muhabbet videoları çekeriz. Yine de aklından geçen sorular varsa şöyle aşağıya yaz onları. Ee, bununla ilgili olmazsa içerikler oluşturursun. Teşekkür ederim izlediğin için, kanala abone olduğun için, videoyu beğendiğin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.